Anahtar getirin. Tarlalar taşlı olduğu için taşlara vuran bıçaklar vurma yapıyor. Ayna Maruti dişlisi kırılmış. Sadece bu mili değiştireceğiz. Parça sıkıntısı bu motorlarda hiç olmuyor buralarda. Çok. Bir köyde de bu parçayı bulabilirsiniz. 17 anahtar.
Bilmiyorum. Mili getir.
Ayna Maruti dişlisi işte bu dişlinin sağı solu var. Her iki tarafa da takılırsa çalışabiliyor. Bunda dikkat edilmesi gereken konu ise dişliyi ne tarafa takacağınızdır. Bu yüzden sökerken not alınız. Önden bakınca sağ tarafa da takıyoruz. Bunun daha önce keçeleri değişmişti. Bu sefer herhangi bir şey yok. İçindeki otları temizledik. Aynı keçeleri yeniden takacağız. Bu dişileri söktüğünüz tarafa mutlaka dikkat edin. Önemlidir. Bunu ters yöne takarsanız motor çalıştırdığınız andan sonra debriyajı salarsanız o zaman anında geri teper ve bacağınızı parçalayabilir. Bu yüzden söktüğünüz yöne dikkat edin. Bu dişliyi şimdi önden bakınca sağa takacağız. Ardından bunların kapakların yeri değişmemeli. Çünkü aralarında ayar pulu var. Dişlileri birbirine ayarlıyor. Buna da dikkat edilmeli.
Baksana. İçinde var ama. Şey, ahşap ucu var değil mi sizde? Nerede la o? İçeride misin? Tamam. Sen de mi video çekiyorsun? Selam. Ahşap ucu.
Ucu tam net sivri olur. Neyse. Önü neyse arkası olur. Altılık ver. Altılık hani altılık şu mu? Altılık.
Dolap geldi mi abi çekmece?
Evet.
Geldi mi? Orada birisi var mı? Sığmaz.
Ben. Şeyde Yılan dükkan
Evet.
hazırladım biraz ya yerine. Getirdim. Getiremedim de normal yerine koydum. Komple söküp yapıştıracağım. İdare etsin. Tamam. Bilmiyorum da o zaman hesapladıydık. Ne gider hesaplayacak bize bir.
Öyle değil, öyle değil. Ha. Yavaşla.
Vidayı sökmek için kullandığım anahtar aynen bundan. Buraya uygun somun koyuyorsunuz. Hangi somun uyarsa onu böyle bir anahtara kaynatabilirsiniz. İşte eski parçadan yapmıştım. Hala kullanıyorum aktif.
Ben de yapayım. Olur da. Ben de yapayım. Hadi bir çekelim. Tamam, sağlam çekelim.
Mahmut gel buraya.
Hı? Sağlam çekelim.
Bunlar üstte gelecek. Bir tane de sen de.
Hani bir tane
Kımıldatma lan.
Git 17 tabancayı hazırla, lokma tak 17.
Çabuk lan. Ver şunu. Ver. Ya da 13 alsa. Şey 13 ise al gel.
13. Vurdun mu orayı?
İleride saat starter çek.
İleri vitesi artırdığımız starteri çekince bu mil ileriye doğru dönük olacak. Dönecek. Eğer geri dönerse dişliyi yanlış tarafa takmış olursunuz. Bu da çok tehlikelidir. Tamam. Milim milim yağ ekliyoruz.
Olmadı lan.
Yok yok Fuat abi, yok yok, gel gel. Ya şu vidayı bir sökeyim.
Uzatma, uzatma. Mahmut, uzun uzatma yok.
Şunu bir sökeyim.
Uzatmayla ne çıkıyor? Oluyor. Benim vardır belki ama.
Ver şunu.
Buraya gir.
Bu çapa motoru ve böylece bitirmiş oldu. Ustalara verdiğiniz zaman bile bu çapa motorunu kontrol ediniz. Tehlikeye karşı. İşte şu şey vitesi doldurursunuz. Debriyaja basmadan starteri çekersiniz. Görüyorsunuz, öne doğru dönüyor.
Abi yok yok.
Bu halde doğru yöne takılmış olur. Büyük bir tehlikeyi atlatmış olursunuz. Çünkü benim elemanlardan biri ters yöne takmış, kontrol etmemiş. Ama özellikle kontrol etmesini tembih etmiştim. Çapa yapmaya gidince ise arkadaş motoru çalıştırıyor. Vitesi atıyor, anında geri alıyor. Neredeyse bacağını alıyormuş. Böyle bir tehlikeye karşı sizi uyarmak istedim. Ayrıca elemanı da fırçalamak mecburiyetinde kaldım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.